Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Elif'le birlikte korkunç bebek oynuyoruz.
Korkunç bebek oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu korkunç bebeğe bakacağız şimdi.
Biz şimdi bu çi- Biz şimdi bu çirkin bebeğe mi bakacağız?
Evet. Evet arkadaşlar, ilk önce ne diyor? Buzdolabından biberonu al. Hemen şuradan arkadaşlar bir bakış hassasiyetini düşürelim şöyle. Tam buzdolabı nerede? Bura mutfak. Buzdolabı da burada abi. Biberonu aldık. Kapatalım şöyle. Hemen arkadaşlar, hemen korkunç bebeğimize, tipsiz bebeğimize verdik ve şey oldu.
Kakası.
Ah, altını değiştirecek şimdi bize. Şunun tipe bak. Hayır yok zaten tipinde.
Duyuyor, duyuyor mu bu bizi?
Yok. Yeni bezi al. Lan!
Bebek öyle gidebiliyor, ben biliyorum. Bunu arayacaksın şimdi.
Lan gerizekalı, gelsene buraya.
<laughs> Böyle gidebiliyor. Sen gözünü ondan ayırdığına evde olabiliyor.
Tamam arkadaşlar.
Anladın mı şimdi olayı?
Tam bebeği yatağa götür. Yatağa koy diyor. Hemen yatağa koyalım arkadaşlar.
Ya tipsiz. Bizi duyuyor mu bu tipsiz?
Duymuyor lan, nasıl duysun? Ha, geldik evine.
Annesi babası nerede bunun?
Masal kitabını bul ve otur. He, okuyor he.
Kıy boyunca aldım bahçe ama biraz.
Bir gün bir. Tamam, uyudu. Evet arkadaşlar, şimdi odasından çıkıyoruz bunun.
Nereye gidiyoruz?
Kanepede televizyon izle diyor. Televizyon izleyek. Oh, televizyonun başına geç abi, izle biraz.
Ağlarsa görün. Ha, ben de sesini duymak istiyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Full açıp şuraya koy. Sen olur mu?
Evet. Duyuyor musun?
Duydum. Ağlıyor.
Ağlıyor arkadaşlar, bebeği sakinleştireceğiz. Ha, bu nerede ya?
Bütün odalara bak.
Ha, bozuk bu oyun. Bu ne oğlum? Bebek nerede? Ha bak burada.
Hayır böyle oyun sen bilmiyorsun.
Gerizekalı.
<laughs> Sen bakıcısın şimdi, annesi sana para falan verme.
Adam ol. Peluş nerede?
Peluş al. İstemiyor peluşu.
Öteki peluşlar da ne?
Hah. Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Kan Rahatla kanepede yine televizyon izliyoruz. Hemen arkadaşlar televizyonumuzun başına geçelim. Oturduk, izleyelim. Ve uykuya daldı. İkinci gece. Çocuk gülerek bak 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 komik değil mi? Bak sana bunu yapma demiştim. Anlamadım. İzleyeceğiz. Buzdolabından biberonu al. Buzdolabı bura. Biberon nasıl yok oldu? Allah belanı versin.
Ne oldu?
Kapı kilitli, biberon da yok.
Bir boranı bulana kadar olmayacak mı?
Lan gözümün önündeydi biberon. Bu ne la böyle?
<laughs> Oynamayı bırak da bir boranı ara.
Neyse arkadaşlar biberona bakalım. Aha buldum. Bak hele açıldı şimdi. Bebe gelmiş oturmuş buraya. Al. Al öf, dakika başı bu da altına yapıyor ya.
Gözünü sakın ayırma. Geri geri git.
Allah belanı versin. Ne oldu?
Bezin yanına gideceğim.
Gel lan buraya. Beze bak. Gerizekalı gel buraya.
<laughs> Şu beze bak.
Mal ya, duvarı kırdı.
Şimdi bebeği bulacağım.
Adam ol lan. Bu adam ol böyle.
Lan! Bebek inşallah oradadır.
Burada. Al bebek.
Şimdi uçarsa o.
Hop. Ne oldu lan? Yok oldu bebek. Gözünü gördün mü?
Gördüm.
Sen kimsin la? Bebe.
Şimdi bebeği yatağına koy. Bebeği yatağa götür.
Tavşanlar içinde ziyaret eden bir oyun var.
Sus sus sus.
Kucağına al.
Oğlum seni öldürürüm ha. Yemin ediyorum seni öldürürüm.
Okusana.
Tamam. Okumaya devam et diyor. Okuyak, devam edelim. Okuduk ve bitti. Çık ve kapıyı kapat. Kapattık, gidiyoruz. Rahatla kanepede T V izle. Hep bu. Git televizyon izle. Git televizyon izle. Kapıdaki kim? Hemen kapıya bakalım.
Tost makinesi.
Neyse şimdi yatak ya. Uyuyak biraz değil mi?
Evet, uyuyalım.
Evet arkadaşlar, biraz dinlenelim. Hemen yatalım, uyuyalım.
Ya bir tane de ben oynayabilir miyim?
Ve
Ne olur.
hayır bak sen korkan. Bak korkan. Bir, bir dahaki bölümde de sen oynatacağım.
Tamam.
Biraz daha izle. İzle izle bitmiyor. Heh, yine şey oldu. Bebeği sakinleştir. Sakinleştir bakayım. Adam ol şimdi.
Çık ve kapıyı kapat.
Peynirli tosta ne dersin diyor. Hah, tost makinesini aç. Peynir nerede? Hemen bir peynir alalım arkadaşlar dolaptan. Hop, bunu da koyduk. Hemen diğer dilimi de üstüne koyduk ve yapıştırdık.
Annesi babası nerede bunun?
Biz bakacağız işte. Bebeği besle seni canavar diyor. Ney? Ne oluyor lan? Oha, bu ne? Allah belanı versin. Nereye geldik biz?
Bebeğe der seni can ver.
Bebeği besle diyor. Besleyek. Heh. Ne sinirli sinirli bakıyorsun lan?
Altına yaptı.
Ne oldu, gördün mü?
Hı hı.
Allah! Bebeğe bak, velet küçücük ya. Şunun tipe bak. Üst kattaki acil. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Kaç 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 kaç. Şurada abi. Allah! Bebe nerede lan? Adam ol şimdi. Enayi seni.
Hı.
Hop tutarım seni bak, havaya atar. Ne oldu lan? Prens ve koyun. Oğlum bu ne yapıyor ya?
Bebeği sıkılaştır.
Gerizekalı seni.
Kitap oku diyor, anlamıyor musun?
Gel lan buraya.
Just one more thing.
Bu ses ne lan?
Dinleme şeyi.
Bu bebek de var ya, iyice gerizekalı ya. Tipe bak şunun.
Good night.
İyi geceler.
Dördüncü gün nasıl olacak acaba?
Bakacağız.
Çok merak ediyorum. Üçüncü gün böyleyse.
Bu bitti.
Üçüncü gün böyleyse yirminci gün nasıl?
Daha fazlası için şimdi başka.
Yirminci gün nasıl olur acaba?
Daireye gir diyor. Girelim. Yukarı git gideceğim lan.
Beyaz tavşanı takip et.
Abi bu ne böyle ya?
Mecbur gideceğiz.
Beyaz tavşanı takip et.
Ha gidiyor ha, ok var. Nereden gidiyor başka? Ha.
Hı. Hiç korkunç değil ki.
Bekle şimdi. Ne yapacağız? Aldık.
Kalmamışız inş.
İnmiş sonra. Oha nereye?
Beyaz tavşanı takip et diyor. Duvarda vardı.
Gidiyoruz. Ee,
Bebeği yakala.
nerede bu?
Daire ara, araştır daire. Kapıyı kapat da dışarı gitmez.
Dairenin ne, neyini araştıracağız biz?
Neyse boş ver. Şey bebeğin yanına git. Bebeği yakala.
Ha bulamıyoruz işte, bebek yok. Daireyi araştır. Araştırak. Kart falan mı bu? Aha. Bu bir abi.
Heh. Şurada var.
Ve bu.
Şu var ya yerdeki.
Dur dur sus, o olmuyor.
Şu bebeğe bak. Yine gitti. Geber. Bir anahtar mı? Gidiyoruz arkadaşlar. Aha. Pikmen kaydını dinleyeceğiz. Adam ol. Sonunda aldık arkadaşlar. Hop. Hop. Tercihen çalışan bir tane. Güç kapalı diyor.
Şurada tavşan var.
Bura.
Skor kutularını araştır. Pembe renk olacak.
Arayacağız. Ne bileyim ben bunu. Nerede var lan başka?
Şu dolapların içine baksana. Orada değil, gel. Şu dolapların.
Hı, bulduk. Taktık bunda. Başka var mı? Ne yapacağız bu bebeği ya? İki tane vardı işte.
Mavi diyor.
He, dur.
O patlatmış.
Pembe. Pembeyi patlattı şimdi de.
Yok oldu abi ben
Allah'ım. Bu bebeği ne yapacağız?
bilmiyorum. Abi ışınlanıp duruyor bu ya. Nasıl engelleyeceğiz bunu? Bir şey bulacağız herhalde bebeği için.
Şu şey versene. Şey vardı ya. Şunu.
Bebeğin sigorta işi yapmasını engelle diyor. Nasıl yapacağız ki onu? Buranın şifresini de bilmiyoruz.
Ha, harf. kırk üç.
Başka var mı? Dur, kırk üç on yedi.
on yedi.
Oha açtık.
Bebeği diyor.
Ah bebeği fırlatacağım oradan. Nerede lan? Gel buraya oğlum. Geber. Tamam oldu. Şu bebeğe bak vallahi ya. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Zaten yirmi dakikalık video oldu. Abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.